Selamlar millet. Bugün Age of History ikide modern dünya senaryosuna Türkiye ile Osmanlı kurma serimizin üçüncü ve inşallah son bölümündeyiz. Bugünkü bölümümüzde inşallah son kalan fetihleri de tamamlayıp Osmanlı'yı kurmaya çalışacağım. Bu arada geçmiş Kurban Bayramımız mübarek olsun. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar Osmanlı'yı kurmak için bize lazım olan devletler İtalya, Ukrayna ve Rusya ama tabii ki tamamı değil, bazı toprakları. İtalya ile şuralarda biraz savaşlarımız olacak. Ukrayna'dan şuradaki toprakları ve Rusya'dan ufak bir toprak parçası alacağım inşallah. Ee, ama biraz enflasyon varmış. O yüzden aslında biraz öncelikle şuralarda asimilasyon yapabiliriz. Bir de ne yapabiliriz? Malları arttırabiliriz. Araştırmayı ve yatırımları arttıralım. Şöyle bir şey olsun. Hatta biraz da vergiyi kısıp mutluluk arttırabiliriz. Birkaç tur bunları yapabiliriz diye düşünüyorum. Teknolojimiz de ilerliyor zaten bu şekilde. Şimdi bunları geri kısalım. Ben biraz ordu basayım. Bu arada benim ordularım var mı? Hiç şuralarda. Şurada biraz var, otuz beş K'lık yaklaşık. Önce hangi devlete girelim? Bence önce Ukrayna'ya girebiliriz. Bir yandan asimilasyonlara devam ediyorum. Gelirimizi çünkü feci derecede arttırıyor. Birden isyan çıktı. Hemen şu asileri halledelim. Üçüncü bölüm biraz gecikti, kusura bakmayın. Hem <laughs> biraz üşendim hem de evde olmadığım zamanlar falan oldu, çekemedim. Bir yandan da tabii asker basmaya devam etmem lazım benim. Çok büyük bir ordu istiyorum. İtalya'ya da girmem gerekiyor. Bugün artık bu serinin bitmesini istiyorum. Bir de ben biraz yavaş oynamışım, onu da <laughs> fark ettim. Kendime de biraz sinir oldum o yüzden. Şu Balkan şehirlerinden de iyi ordu basılıyor ya gerçekten. Bu arada biz Ukrayna'ya da uğraşırken İtalya bize girmese çok iyi olabilir ya. Çünkü o kadar çok tarafla savaşmak istemiyorum. Sizi şuraya alalım ve savaşa başlayalım. Bize gerekli olan toprakları neresiymiş? Bir önce ona bakalım. Şura, şu dört yer. Tamam. Ukrayna'ya girelim. Şuradan da yıldız almak için giriyorum. Yoksa çok önemli değil ama yıldız almak için girebiliriz bence. Bakalım. Temiz. Güzel. Bir yandan başka devletler bize savaş açmazsa güzel olabilir. Bunlar da ilerlesin. Şuraya da girelim. Fazla uzatmak istemiyorum. Öyle tüm Ukrayna'yı alma gibi bir amacım yok. Osmanlı'yı kuracağım. Toprakları alsam bana kafi. Neresi gerekiyordu? Şuralar gerekiyor. Bakalım yıldızımız yetiyor mu? Bu kadar yıldız almam normal mi ya benim? Bir saniye, bir hata mı oldu? Nasıl bu kadar çok yıldız oluyor?
Bu kadar çok olur muydu ya? Şaşırdım birden yani. Bakalım hepsini verecek mi Ukrayna bana? Verdi. Rusya'dan da zaten sadece şu toprak gerekiyor diye hatırlıyorum. Bakalım. Aynen, başka bir şey yok. Şuralar İtalya. Rusya'dan gerekli toprakları almaya başlayalım. Aa, buradan kara bağlantısı yokmuş. O zaman mecburen denize çıkalım. Şu Kafkaslardan da yıldız almak için saldırıyorum. Karşıma henüz büyük bir ordu çıkmadı. Daha fazla ilerlemeden alabiliyorsak alalım. Bakalım kabul edecekler mi? Bence edeceklerdir. Ettiler. Rusya ile de ilişki geliştirelim yeniden ki tekrar saldırmasın bizden geri almak için. İtalya'ya savaşımızı ilan ettik. Şuradan ilerlemeyeyim. Ordu çok dağılmasın. Yanlışlıkla Space'e şey mi yaptım ya? Turu mu ilerlettim ben? Maalesef. Şöyle şu ordularımızı yukarıya doğru ilerletelim bu arada. Bir de şuraya girelim. Bakalım. Ettiler ve huzurlarınızda Osmanlı İmparatorluğu'nu kuruyorum arkadaşlar. Ve Devleti Aliye karşınızda bir milyon yüz yetmiş yedi bin yüz kırk beş ekonomi ve dokuz milyon dört yüz seksen beş bin elli üç nüfuslu bir imparatorluk. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video gelmesi istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve yorum yazabilirsiniz. Yorumlarda video fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Özellikle Age of History iki için güzel olabilir. Tabii başka video fikirleri de söyleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.